Oyun Sancak'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Türk Telekom Arena'nın beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, dördüncü bölümde bir şeyler yaptık. beşinci bölüm oldu. beşinci bölüme gelene kadar e, bir şeyler yaptık. Şöyle hani yukarıdan görüntü bu şekilde şu an için. Şöyle aşağı inelim. Zaten biliyorsunuz burası bitmişti. Böyle bakın. Sonra kale arkasının ilk katı bitmiş oldu. Şurayı da tamamlamış olduk. Şöyle baktığınız zaman. Sonra buranın da ikinci katına yavaştan çıkıyoruz. Ve buraya da başlıyoruz yavaştan. Yani stadın herhalde bir yüzde altmış üçü falan bitmiş oldu. Şu an durum böyle. Evet. Ee, devam edeceğiz. Peki bu bölümde ne yapacağız onu söyleyeyim. Bu bölümde bu ikinci katı şöyle dolaşacağız. Buraya birleştireceğiz. Sonrasında şuraya dokunmayacağız. Onu son bölüme bıraktık. Ee, sonra artık çatıya başlayacağız. Evet, bir görüntüde böyle verelim. Galatasaray stadı için şu an böyle. Evet, yavaştan e, başlayalım ya. <clears throat> Evet, e, beşinci bölümün artık sonuna geliyoruz. Biz bir şeyler yaptık. Şöyle tamamladık az buçuk. Çatının yüzde yetmiş beşi bitmiş bulunuyor. Ee, bir de iç tarafa bakalım ne durumdayız. Şöyle bakın siz de. Durum böyle gözüküyor şimdilik.
Şöyle bir de görüş açısını biraz daha şöyle yapalım. Heh. Daha rahat gözüksün. Kale arkası, buradaki kale arkası daha bitmedi tabi. <clears throat> Buradan nasıl gözüküyor stat, ona da bakalım. Bu şekil gözüküyor. Tabi daha bitmedi. Ee, daha stadın herhalde yüzde yetmiş falan bitti. Şu kenarlar ayarlanacak. Az kaldı diyelim. Şöyle baktığım zaman bir speed yazalım. <clears throat> Aman bir yazdık. iki diyeceğiz. Şöyle. Daha burası da bitmedi bu arada. İkinci kat. Buradaki kale arkasından da böyle gözüküyor. Türk Telekom Stadı. <clears throat> Evet, bunlar bitecek yavaştan. Buradan da böyle gözüküyor. Az buçuk benzetmeye çalıştık. Tabii ki baka baka yaptık. Yani herhangi bir copy paste yapmadık. Çatıdan da böyle gözüküyor stat. Evet, beşinci bölümün sonuna geldik. altıncı bölümde artık ee, o kale arkasının ikinci katını, o şu tarafları, şu tribünün de böyle birleştirerek bitireceğiz. Artık bu kale arkasına geçeceğiz. Herhalde iki üç bölüme biter gibi duruyor. Evet. Bu bölümlük bu kadar diyelim. Diğer bölümde artık e, son bölüm gibi olacak duruyor. iki, iki bölüm sonra gibi oluyor. Yani bakalım. Şimdilik benden bu kadar. E, altıncı bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.